Merhaba arkadaşlar. Şimdi size yoğurtlu çorba tarifi vereceğim. 2 su bardağı aşurelik tahıl buğday, aşurelik buğday 2 su bardağı haşladım. 4 su bardağı yoğurt, bir tane yumurta, 2 yemek kaşığı un, 1,5 su bardağı da nohut. Bunların yapımına geçiyoruz şimdi. 4 su bardağı yoğurdumuzu tenceremize alıyoruz. Unumuzu katıyoruz. Yumurtamızı koyuyoruz. Bunu iyice çırpıyoruz. Bunu çözündürmek için 4 su bardağı su ekliyorum. Blender'dan geçireceğim. Bunu blender'dan iyice karışması lazım yoğurdumuzun iyice ezilebilmesi için. Evet arkadaşlar, iyice çırptım ben bunu. Şimdi haşlamış olduğum bu buğdayımızı ekliyoruz. Hepsini beraber kaynatıyoruz. Şimdi kaynayıncaya kadar bunun püf noktası kaynayıncaya kadar hiç ara vermeden karıştıracağız. Yani bırakıp gitmeden. Yoksa yoğurdumuz hemencecik kesilir. Tuzunu da atmıyoruz şimdi pişinceye kadar. Ama bunu kaynayıncaya kadar karıştıracağız. Çorbamız böyle kaynayıncaya kadar karıştırdık. Şimdi haşlamış olduğumuz nohutlarımızı ekliyoruz. Nohudumuz zaten haşlanmış olduğu için şimdi böyle kaynarken kekiğini yapacağım ben. Evet arkadaşlar, çok az sıvı yağ alan nane, bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı kekik. Bunu kavurup çorbamızın içine dökeceğiz. Biraz da böyle kaynayacak. Ondan sonra kapatacağız. Üzerine isteyen kırmızı pul biber serviste sunumda ekleyebilir. İstemeyen böyle de yiyebilir. Yağımızı döküyoruz böyle. Bu biraz daha böyle kaynayacak. Evet arkadaşlar, çorbamız tamam. Tuzunu çorbamız piştikten sonra atın. Tencerenin ağzında biraz kapatmayın.